Sen tedirginlik mi yaşadın bakayım?
Ya hayır.
Hı?
Hayır.
Aklıma geldi.
Ya niye o kızdan dolayı tedirginlik yaşayayım? Bir kendime bakarım, bir ona bakarım yani.
Ha.
Kusura bakma da.
Öyle bir tedirginliğin niye olsun ki?
Ya bir kendime bakarım, bir ona bakarım. Ondan sonra tedirgin olacaksam olurum da. Benim kendime özgüvenim var bir. İkincisi de sana güveniyorum.
Hı. Hadi bilek güreşi.
Elimi tutmak için var ya.
Evet. Nereden bildin?
Ben de öyle yapmıştım.
İyi oldu ama burnun ha. Şaka maka.
Ama bak seninle bir şey konuşacağım.
Söyle bakayım.
Ben böyle bir anda ilişkiye başlamak falan istemiyorum.
Hı.
Çünkü daha önce böyle bir sıkıntı yaşadım. Ondan sonra kötü oldu ya.
Hı.
Seni tanıdıktan sonra bir ilişkiye başlamak istiyorum.
Hı. Hı. That's the way, aha aha yani şu an anladın mı? Tamam, okey. Ben de öyle istiyorum.
Ha, öyle mi?
Sen öyle istiyorsan ben de öyle istiyorum.
Allah Allah, misilleme diyorsun.
Hayır, misilleme değil.
Ne?
Şöyle söyleyeyim. Evet, bazı şeyler hızlı bitti. Senin tarafından. Ve o yüzden ben de o kişi gibi olmak istemiyorum. <clears throat> O yüzden atacağımız her adım bence de şey olsun yani, böyle daha güvenli olsun.
Bence de.
Yani bir an önce bitmesini isteyen birisi değilim ben.
Bir an önce niye bitsin ki?
Yani öyle olmasını istemiyorum.
Sen farklısın.
Sen de farklısın. O yüzden iki farklı bir araya geldik.
Bir de Rabia dedi ki İlkay sürekli benimle uğraşıyordu geçen haftaya kadar falan dedi.
Herhangi bir uğraşma söz konusu değildi farkındaysan.
Her onun bütün konularına... Ben dikkat etmiyordum o zaman sana doğrusu. Sen onun bütün konularına giriyormuşsun. Onunla uğraşıyormuşsun.
Uğraşmıyorum açıkçası. Öyle bir uğraş içerisinde değildim. Sadece
Bir de geçen hafta Farima'dan hoşlanma durumun varmış.
başlatan kim acaba?
Önemli olan doğru olup olmaması.
Sence doğru mu?
Sana soruyorum.
Şu an neredeyim?
Ha, sana soruyorum İlkay.
Şu an neredeyim?
Yanımdasın İlkay.
O nerede?
Bakmışsındır belki nerede olduğuna.
Sence? Şu an şuna bakmaktan daha önemli bir şey yok bence.
Bence de yani de.
Alçak gönüllü konuştu yine. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey olabilir mi?
Katiyen. Olamaz.
Yapma.